Gördüğünüz gibi artık scrubs'lıyım. Birazcık alıştım bu halde dolaşmaya. Şöyle ki artık yani zaman o kadar hızlı geçiyor ki yedi hafta olmuş okul başlayalı. Yani resmen o tanıtım haftası çok hızlı bir şekilde geçmiş gibi hissediyorum ve bir ay. E, ve hatta işte yarın ilk sınavımız olacak, işte ağrı kontrolü, pain control. Artık böyle tabii işlerimize yoğunlaşmaya başladı yani. Hani lablarımız var, derslerimiz var, ödevlerimiz var. E, bayağı preklinik labında devam ediyoruz. Böyle yoğun olduğumuz için ara ara size böyle videolar çekeceğim. Umarım hoşunuza gider. Hani nasıl olduğunu görmek istersiniz belki diye Amerika'da diş hekimliği okulunun. Bugün şey oldu. Bugün seçimler vardı sınıfta. Seçim hala var bu arada. Online devam ediyor da. Biz konuşma yaptık. Niye biz diyorum? Çünkü ben de sekreter pozisyonuna aday gösterildim.
So I'm nominated for this uh, position. Thank you for that. And um, yeah, I'm so ready to serve you whenever you need. <laughs> And if you wanna, you know, record yourself and take pictures, I'm the only one <laughs> who can do that. And um, thank you. Like, do you have any questions? I'm so ready for everything. Thank you. <laughs>
Öyle yani böyle bir şeyde giriştik. Onun dışında her gün bir labımız var. Her gün öğleden sonra bir lab dersimiz oluyor. Bunun ödevleri oluyor. Bazısından not alıyoruz, bazısından almıyoruz. Şu zamana kadar almadık hiç ama artık almaya başlayacağız yavaştan. Çünkü sınav dönemleri artık başladı. Size scrubs'ımı göstermek istiyorum. Böyle bir scrubs'ım var. Gördüğünüz gibi. Bunu da böyle okuldan aldım. Boston Üniversitesi'nin şeyi var. İşte logoları falan var. Bir dakika, yemek taşıyor. Ya şimdi şöyle, okul çok yakın olduğu için eve iki dakika. O yüzden öğle yemeklerine genelde geliyorum. Çünkü genelde böyle bir buçuk iki saat bir aramız oluyor. Benim de hani okulda yemek istemiyorum. Okulda kantin falan da var. İsterseniz hani alabiliyorsunuz yiyecekler bir şeyler. Ama hani yemeğinizi de ısıtabiliyorsunuz. Mikrodalga fırınımız da var. Ama okulum evim yakınken bunu değerlendirmek istiyordum. Onun dışında daha scrubs'larımız gelmedi. Normalde yeşilimsi bir renk scrubs'ımız var. Ama daha gelmedi. O yüzden herkes kendi scrubs'ını kullanıyor. Ama böyle mesela şey var. Scrubs'larla lab içinde dolaşamıyoruz yani. O, o yeşil ameliyat önlüğünü giymemiz gerekiyor her zaman. O yüzden hani normal bir herhangi bir eşofmanla giyseniz olur aslında. Ama artık scrubs'larımız geldikten sonra isimlerimize kayıtlı o scrubs'larımızla dolaşacağız. İlk sene üç tane vereceklermiş. İkinci sene de üç tane vereceklermiş. Dört gözle bekliyoruz. Loop'larımız geldi. Loop'larımızda şöyle bir şey var. Benim ölçümde bir yanlışlık olmuş. O yüzden sağ olsunlar hemen değiştirecekler. O yüzden daha loop'umla çalışamıyorum. Herkes çalışmaya başladı onunla da. Şu an lab olarak fixed dersimiz var. Fixed işte preparasyon yapıyoruz. Diş preparasyonu. Ona da işte kron köprü neyse onu yapacağız. Remo var. Removable hareketli protez için. Oklüzyon olarak labımız var. O oklüzyon labında da işte T M muayenesi, işte e, oklüzyon kaydı, Artikülatörü alma gibi şeyler var. Biraz da buradan çekeyim. Çok ses geliyor da dışarıdan, o yüzden hep yerimi değiştiriyorum. Endo başladı. Endo daha bu hafta başladı. Endo yani grup grup giriyoruz çünkü film çekmemiz gerektiği için dişlerden. O yüzden benim grubum bu pazartesi başlayacak. Daha ona başlamadım. Bugün ne dersim var? Bugün removable dersimiz var. Removable e, hareketli dersinde işte bayağı şey yapacağız. Şablon hazırlamıştık. Onları kaydını alacağız, artikülatör alacağız falan filan. E, labımız var. Olabildiğince çekmeye çalışacağım size. Okuldaki dolabımız biraz küçük. O yüzden e, başka başka da malzemeler olduğu için organize etmeye çalışıyorum şu zaman şu zamanlar. Çünkü dün mesela bazı malzemelerimi evde unutmuşum. Ah, öyle olmasını istemiyorum. O yüzden böyle birkaç tane böyle kendime organizatör aldım. Göstereyim size. Şöyle aldım, böyle iki katlı. Çok değil, şöyle ayrılıyor. Burada ev dağınıksa bakmayın ona. Şöyle ayrılıyor. Burada malzemelerim var. Bu mesela operatif için. Dolgu yapıyoruz bununla işte. Preparasyon dolgu. İki katlı. Çok da iyi. Şöyle kapanıyor. Bu böyle bir şey. Bu da mesela Rimo dersimiz için ya. Bugün kullanacağım mesela bunu da. Bu da böyle açayım. Burada böyle bir ayırıcı vardı evde zaten. Onu kullandım. Bugün bir sürü bir şey yapacağız. Dağınık durabilir aslında ama değil. Kendi içinde bir düzeni var bunun. Bu arada safety glass, güvenlik gözlüğü mutlaka takmamız gerekiyor derslerde. Ölçüm cetvelimiz. Su koyuyoruz bunda ölçü, ölçekli olarak. Bir sürü bir şey. Bu malzemelerin hepsini okul bize verdi ama tabii parasını ödemiş olduk. Şimdi şöyle benim iki düşüncem vardı. Ama biraz daha Bunu alayım da gideyim. Size şimdi dolabımı göstereyim. Şu an çok dağınık, yani dağınık değil aslında, çoğunu çıkardım ama bir organize edeceğim öncelikle. Şu an böyle. Çeneler, modeller ve çoğu malzeme de şurada. Şimdi bunları buraya organize edeceğim. Sonra da şuraya bir ayırıcı, separator aldım. Ayırıcı. Bakalım nasıl olacak. Birazcık erken gelmişim sanırım. O yüzden bir de sanıyordum, bir buçuktaymış.
Aa, ne işin var senin?
Gizli yerimi buldunuz.
Vallahi bulurum.
<laughs> Gel gel, video çekiyordum, ders çalışıyordum. <laughs> Evet.
Ders mi çalışıyorum? İyi bakalım, ben de S L C'ye gidiyorum. Hemen şu mandibula şey.
S L C ben de yapmam lazım da S L C şu an bayağı kişi vardı.
Erkenden bitiyormuş. Yok yok, bitmiş, yüzde doksan sekiz çıkmış, hadi.
Ay çıkmış mı? Ben de geleyim o zaman.
Vallahi hadi, hadi gel.
Tamam.
Şimdi şeyde insanlar konuşurken duydum.
Olmadı eşyalarımı koyarım.
Elinde kalsın.
Teşekkürler.
Ya işte eşyaları falan dizelim de en azından.
Tamam. Ben de öyle yapayım. Tamam, geliyorum.
Ben çünkü mandibulayı daha getirmedim dedim.
Çok sağ ol. Tam da diyordum ki erken gelmişim diye. Ama Açıkmış.
Toplanma, toplanma.
Geliyorum. Toplama.
Bire kadar şey yapmıyorlarmış, almıyorlarmış.
Ha, ben de bir baktım böyle bir yoğunluk yok. Bizden kimse yoktu. Ben kolay gelsin. <laughs>
I'm gonna grab my stuff before they
Program patients.
Yeah.
And we're gonna use two percent lidocaine.
Mm-hmm. Mm-hmm. That we can give.
Can trying to help you.
I don't know the maximum we can get.
Uh,
The lidocaine.
Is that is seven?
seven, same.
Seven.
Seven? Same?
Articaine, same. Mm-hmm.
Yeah.
Oh.
Divided to one point eight because each cartilage has one point eight.
Hmm. If I
Some colorful as well. I just need to put the the sixty-four.
I already got it yesterday. Şimdi Remo labına geldik. Malzemelerimizi çıkaracağız. Üstümüzü giyeceğiz, hazırlanacağız. Öyle.
Ah, I see. That's the little thing that you have.
Hey, this is for my YouTube.
Wow.
Say hi.
Hello, how are ya?
This is my beloved Leslie. <laughs> Hey, come here, guys.
So nice to meet you. And then we have Andrew here.
Hi guys.
We're gonna have fun today, right?
Yeah.
At
Yes.
We'll try.
Remo. <laughs> We try.
Exactly.
<laughs> Yeah, we'll see. We'll see.
Yeah, for the moment. Just for the moment.
Thing.
Oh, hi.
Come here. This is for you too. Yeah. Guys, um, okay, this is... You're gonna party. Do you wanna come and say hi?
Oh my God. Do you want to say hi?
<laughs> Say hi.
Say hi.
You can say hi.
She's our blogger. New blog.
<laughs> Like,
Oh, thank you.
thank you. Thank you. <laughs> Thank you so much. Karşıda oturuyor Gözde.
Diş hekimliği. Ay ne bu?
Ve parmağında bir şey oldu. Göster bakayım tekrar. Artık bir mor bir parmağı var arkadaşlar. Geçmiş olsun der miyiz? Diler miyiz bir geçmiş olsun?
Teşekkür ediyorum.
Yapabiliriz.
Elif benim bigim.
Evet.
Bir üst dönemim ve bize gel buraya gel.
Merhaba.
Geleyim mi?
Şunu indirelim.
Ha, e, bizim diyelim.
Manekini indirelim.
Herkesin değil. <laughs>
Evet. Hani bizim şansımız.
Little'larım.
Dünyanın en tatlı insanı.
Evet. Aynen. Benim doktorum.
Gerçekten. Ve bize şu an öğretiyor.
Evet.
<laughs>
Sen şu an bir seviye üste geçtin.
Benim doktorum aynen.
Aynen, ben şey. Ben sadece little'ım.
Big'le Little'ım.
<laughs> Ama bakar mısın şunun güzelliğine?
Mümkün atacağız. Ya bundan bir tane daha var işte, iyi olur bu.
Evet.
Bu rahat edersiniz bunda ya.
Ederiz, dursun şurada.
Bir de şey de güzel.
Ama bu arada ya.
Dolaba koyunca dikine, mesela dolaba ne aldınız? Dolaba tepsiyi ben de aldım.
Tepsi aldım. Hülyaların yaptığı gibi yaptım ama çok, evet çok oynuyor.
Oynuyor dedi.
Ha, tepsi yapıyor.
Sana linkini atayım, sen de al istersen. Ayrıca.
Sağlam sağlam.
Düşer diye korkuyorum.
Hiçbir şey olmaz.
Ha, iyi.
Bak ben de alacağım bunu. Ne güzel yapmışsın.
Kesmiştim zaten.
Diş kesimi bakıyor.
Muhteşem yapmışsın.
Oluyor gençler, dert olsun. Şuna tekrar bir kanal tedavisi bir yapacağım. Yerim de muhtemelen.
Elif şu an sınava hazırlanıyor. Elif burada.
Evet.
Ve sınav burada şey var. Lisans sınavları var ve son senede sınava giriyorsunuz. O da ona hazırlanıyor şu anda ve geçecek yani.
Evet.
<laughs> Yüzde yüz eminim.
C G C A exam arkadaşlar. Amerika'da dışarıda özelde çalışabilmek için bu kesinlikle D M D ya da A S nereden mezun olursanız fark etmez. Bu vermemiz gereken bir sınav. Ee, ve sınav e, bir teorik, O S C E adı verilen bir teorik, e, iki tane pratik basamaktan oluşuyor. Eğer artı eğer gideceğiz eyalete göre hani law sınavı da olabiliyor. Her yerde yok. Ee, O S C E teorik sınav. Ona istediği bir sene boyunca istediğin zaman girebilirsin. Ben ona e, Temmuz sonunda girdim. Onu hallettim.
Yürü be.
Şimdi vallahi e, ben şey bir bir Mario gibi zıplaya zıplaya altınları toplaya toplaya gidiyorum.
Orada bir alkış, alkışı, alkış şeyi. <laughs> Şey, lisansı alıyor sonunda.
Aynen. Şimdi ikinci basamak protez endo perio'yu içeriyor. Bir gün sürecek bir sınav.
Dur senin şeyi çökeyim.
sekiz saatlik bir sınav.
Konuşurken.
Son aşama da Ocak, Şubat, Mart'tan birinde olacak. O da operatif. Ee, bir anterior, bir posterior kompozit deyip geçemiyoruz. En çok fail oranı maalesef ki oradaymış.
O da şey bölüm son canavarı.
Oradaymış. Şimdi sen bunu şey izleyeceğiz işte, Elif böyle böyle diyordu da böyle havada karada geçerek geçti falan diyeceğiz yani.
Evet, bölüm sonu canavarı o.
<laughs> Ay seni yerim. Ay çok yoruldum. Ya bugün gerçekten yorucu bir gündü. Kameramın şarjı biraz az olduğu için çok fazla çekemedim ama işte bugün e, mum şablonda kapanış aldık. Ondan sonra işte onları da sonra alçıya e, gömeceğiz. Ya böyle şey, burada böyle esasi dediğimiz lablar nasıl oluyor? Başımızda işte hocalar oluyor. Hani buradaki bizdeki gibi hani asistanlar durmuyor bu lab derslerinde. Hocaların kendileri duruyor. İşte ve o bölümün diğer hocaları duruyor. Ve aşamaları tabii ki normal bizdeki gibi gösteriyorsun. Bazı günlerde puanlama oluyor. Bu puanlamada sınavına şey not ortalamanı etki ediyor. Öyle bir şey. <laughs> Diş dizdiğimiz model üzerinden puanlama yapılacak. Neyse bugün çok yorgunum yani şu an. Ya böyle çok ses, işte karala gürele bir ortam olduğu için genelde esaslardan sonra yorgun hissediyorum. Ne kadar hani iyi geçse de. Ay, şu an eve geldim ve ders çalışmam lazım çünkü yarın ilk sınavımız var. Söylediğim gibi şans dileyin. Bence iyi geçecek çünkü çalışmıştım zaten.
Yakında kar yağacak. <laughs>
Kahvemi yanıma aldım bugün. Öyle gideceğiz bakalım. Bugün şeyimiz yok, S L C'miz yok yani. E, lab, lab dersimiz yok. Direkt sadece teorik dersimiz var. Hatta bayağı bir uzun bir aramız var. Böyle yaklaşık bir dört beş saatlik bir uzun bir aramız var sınavdan önce. O yüzden e, o arada kütüphaneye giderim, ders çalışırım. O kadar güzel bir kütüphanemiz var ki bu arada. Görürsünüz böyle manzaralı falan kocaman. E, orada çalışırım büyük ihtimal ya da evde, bilmiyorum. Güzellik beni almaya gel.
Günaydın.
<laughs> Günaydın. Bu kızın güzelliği ya, sabah sabah.
Okum. Ay sen daha güzelsin.
Saçım başım dağınık.
Saçmalama. Teşekkür ederim. Benim de dağınık.
Biz Gözde ile komşuyuz arkadaşlar. İki kat üstümde oturuyor.
Evet. Aynen öyle.
Denk geldik. Herkes bize şey diyor. İşte şey, daha önce tanışıyor muydunuz falan. Bir de iki Türküz ya.
Evet, bizi kardeş zannedenler de var bu arada.
E tabii hep yan yanayız bir de. <laughs> Hani o yüzden diyorum kardeş sayılırız.
Aynen, aynen öyle. Aynen öyle. Kardeş benziyoruz da yani bence.
<laughs> Aynen aynen. Ama sen pardon Venezuela'sın.
<laughs> Ha ben evet Hispanik zannediyorlar beni <laughs> bazen.
Evet. <laughs>
Ama o kadar da değil ya bence. Bak Middle Eastern'lılar, Orta Doğulular anlıyor Türk olduğumu.
O kadar. Ha.
Ama bence e, Amerikalılar, Latinler ona çünkü bildiği kültüre benzetiyor.
Latinler mi kendine benzetiyor acaba?
Hani bence benim tahminim yani.
Aa. Öyle mi diyorsun?
Aynen. Öyle.
Bence benziyorsun bu arada falan demiş. <laughs> Ben de Türk olarak.
<laughs> Aynen.
Neyse derse gidiyoruz.
Evet. Bugün sınavımız var.
İki dakikası.
Bize başarılar dileyin. Tabii siz bunu izlediğinizde biz çoktan bitirmiş olacağız ama çalıştım.
Çalıştın mı? Aynen. Bir yüzler gelmesin mi? <laughs>
Aynen ya şöyle bir yüz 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 patladı. E, çalıştım ama yine de son bir bakma ihtiyacı hissediyorum. Bakalım göreceğiz.
Evet evet bence yapacağız ya. Ben ilk sınavımız olduğu için.
Yaparız ya. Aynen. Aynen. Bence yine de çalışmak bile keyifliydi ya buna.
Bence de ya bu arada hani ya bir de burada çok zor soru sormuyorlar deyip de böyle çıkışta ağlıyorum.
Hani aynen, <laughs> aynen çıkışta şey evet.
<laughs> O yüzden neyse büyük konuşuyorum da şimdi.
<laughs> İptal ediyorum.
<laughs> İptal iptal.
<laughs>
iki üç dakika sonra sınıfta olacağız.
Evet.
İyi dersler bize. <laughs> Burası bizim okulumuz. Normalde diş hekimliği fakültesi ama dersimiz şurada oluyor. Başka bir binada. Bazı derslerimiz de burada oluyor. Yani bayağı bir geziyoruz. We can find a mouse in summer. <laughs> Anlatacağım sonra. Burada çok ses var. Ders iptal. <laughs> Arkadaşlar derste. It's sorry for the Turkish but hi beauty. Look at my gang.
Farezedeler.
Fare. <laughs> Derste fare çıktı.
Say fare.
Fare.
Arka fare.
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 Say fare.
It's mouse. Yeah.
Fare. Fare. <laughs> It's mouse.
Ya ben ben gördüm, yanımdan geçti ya.
Derste fare çıktı arkadaşlar.
I am the fare.
Gerçekten o kadar.
I am the fare.
You are not the fare, okay?
<laughs>
Mike, Mike just kicked the fare
Çok kötüydü.
In my pocket.
in the pocket. No, you kicked it.
No, but I'm gonna grab it and put it in my pocket.
You're gonna save it for the next upcoming.
Oh, okay.
For the exam.
Yeah. <laughs>
What?
I'm gonna throw it in the exam.
<laughs> You're gonna you're gonna throw the mouse in the exam, right?
<laughs> Yeah, of course.
Are you afraid of mouse? Oh, okay. <laughs> I'm just like, are you afraid?
I'm fine. I'm fine.
Afraid?
I could continue the class.
I'm fine with that too. Yeah. Yeah. I can just like sit with fare.
You have to come again another time for attendance.
<laughs> For attendance. <laughs>
I am afraid too, but I cannot show it.
Mouse person?
You are too lean for that.
<laughs>
<laughs> Ders iptal oldu çünkü derste fare çıktı.
Cruel.
Good idea.
You're cruel.
What?
Fare geziyormuş.
What is that?
Cruel.
<laughs> Dışarıdan gelmiş.
Like, you're bad.
Yani bunu önleyemezler yani gerçekten.
Uh, oh, yes, yes, for sure.
Ama e, böyle öğrenci arasından gez- gezdiği için
I'm bad. Like, really bad.
So,
böyle bir ders kaynadı.
The worst person in the world.
O yüzden dersimiz iptal oldu.
you need to be judged.
Tekrar reschedule edecekler.
You're in the U S.
Tekrar oluşturacaklar dersi. Oh. Good morning. Kahve almaya geldik. Benim kahvem var ama insanlar, insanlar, insanlar. Arkadaşlarım için alacağız. Ama bayağı kişi de var şu an sırada. Hi. Say hi. Hi, Zina.
I went there first.
I have coffee with me. Oh, look at this cutie. Water? This is just water?
Just water. Two water.
Two. <laughs> You're healthy. You're healthy.
Özlemişlerdir en son videoda.
Buse'yi takip ettiniz. Bak tekrar söylüyorum. <laughs> Arkadaşlar, Buse kader ortaklarından Türk olarak biri ve
Aynen. Kahvemizi, suyumuzu aldık. Şimdi ilk sınavımıza tanı-
Yes, very well.
hazır mısın sınava?
<laughs> çalışmaya gidiyoruz.
Hazır mısın? Yeah, yes, very good. Say something in Turkish, man.
Hazır olmalıyım.
You know Turkish some of the words.
Merhaba, nasılsın? In.
Yes.
And that's kanka.
Kanka, they are my kankas. Uh, what else?
What else?
Ah, no, the, the rest I cannot say in the in the recording.
Yeah, no.
<laughs>
<laughs> Şimdi böyle hava da güzelken bahçede çalışalım dedik. Hava bayağı güzel. Yani normalde soğumaya başlamıştı. Korkuyordum birazcık hava soğuyacak iyice diye. Ama böyle güzel bir bahçe e, şey yapalım. Tadını çıkaralım bugün dedik. Dörtte sınavımız var. Bayağı bir dört beş saat var aslında. Çok keyifli. Bayağı herkes dışarıda. Zor masa bulduk zaten. Seviyorum ya Boston'ı. Gelin buraya. <laughs> Boston güzeldir.
Hava o kadar güzel ki tekrar söyleyeceğim ama oturduk.
Bak, absolute alerji, tamam mı?
Do you want?
Bir daha önce çekme, ben sana bunu düzgünce atayım
<laughs>
You know, like
çünkü fotoğraf kötü çıkacak.
Continues to depolarization and then it becomes positive.
Evet, gönder. İlk soru. Birinci soru geldi. Ee, hamilelerde kullanılmıyor.
Pregnant, pregnant, pregnant kullanamıyoruz.
Pregnancy'de kullanmıyoruz.
Aynen.
Least effective vasoconstrictor.
Correct. No, the least vasoconstrictor is the other one. So, like, if you get a question saying uh, who is most likely
So what else? How is your, how was your exam?
It was good. It was good.
Good?
It was easy. Yeah.
Yeah.
I'm a little bit uh, like uh, camera shy. That's why.
Okay, okay, you're a gentleman.
I'm, I'm a shy.
Like I said, I- I'm a shy person.
<laughs>
I'm not a shy person, never. <laughs> Like I'm just like guarding me.
No, hold on. What do you think about the exam today?
Uh, I'm. It was good. I mean, I don't want to talk about it right now. <laughs> I'm so fine.
Okay, then.
My mood is good, but it was not easy as I as I thought. But I'm fine with that. What do you think?
I think it was easy, but probably because we studied a lot, but just just my opinion.
It was easy? Yeah, it was easy. Like, yeah, I know.
Well, best of luck.
So we'll skip this one and we're gonna study for the other one.
But
Have power with you all the time.
well, I wanted to give it a try. Actually.
She didn't send us anything.
Sınavdan çıktık. Şimdi biraz bir ödevimiz var. İşte dün geçen yaptıklarımızı e, alçıya alacağız bugün. O yüzden sınavdan sonra geldik burada ödev yapmaya. Burası açık bu arada. Bu lab yani akşam, hafta sonu her zaman açık. O yüzden e, buraya gelip istediğimiz gibi çalışabiliyoruz. Arkada işte dün göstermiştim videoda hani sınavları var insanların bu hafta sonu. Ona çalışıyorlar. Lisans sınavlarına son sınıflar. Biz de kendi <laughs> ödevlerimizi yapıyoruz şu an. How do you feel? Saat kaç?
Exhausted.
Uh, iyiyim.
Let's see. Yedi.
Time is like, what time is it?
İyiyim. Çok iyiyim.
What time is it?
seven thirty-seven. Mm. Yeah, we are exhausted.
Yeah, we did some lab work and we are exhausted after.
She's an angel. She helped a lot.
Yeah.
No, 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 no.
She's, she's the best.
You are you are all angels. We have a lot of angels. Like, look at that beauty, look at that beauty.
There's nothing left from my beauty.
Arkadaşlar diş hekimliği okulu yani Amerika'da da aynı.
All I have is wax.
Böyle gördüğünüz gibi akşamları çıkıyoruz. Yani çok da bir şey <laughs> yorucu açıkçası.
Çok sağ ol.
Ama güzel yani keyif alıyoruz aslında şu anda ama yani böyle de yorucu olduğunu da bilin yani öyle çok da rahat rahat gitmiyoruz bir yerlere ki daha şu an hani ilk ayımızı yeni geçtik.
Yeah, I'm glad we have you. You waited, you of course, aşkım. You waited for so long.
Şu an yeni yeni yoğunlaşmaya başlıyor. Bu da okulumuzun girişi. Bu da She is our president, by the way. She is our president. Where are you? Are you gonna say something? I but
Um, what should I say? Oh, it's recording.
it's <laughs> it's curly. <laughs> Okay, see you.
Şu an fix dersindeyiz. Şey yapacağız. Preparasyon yapacağız. Şöyle koyduk çenemizi. Bunun üzerinde otuz numaralı dişimizi yapacağız şunu. Şöyle göstereyim. Gösterebiliyor muyum? Şu an bu ikinci fix dersimiz. O yüzden sadece çalışma yapıyoruz. Hocalara gösteriyoruz. Bir sıkıntı olduğunda da bakıyorlar, kontrol ediyorlar falan. Öyle. Yeni, yeni yerim nasıl? Pencere kenarı seçtim. Yeni arkadaşım bu. You are so cute. We are working together, guys. She is the sweetest person that I ever know.
She's amazing. She's amazing.
<laughs> She saved a spot for me. It's not like we have to choose. So <laughs> she is an angel.
I'm a mama.
Arkadaşlar bugün şey yaptık. E, diş preparasyonu yaptık. Diş preparasyonunu yaptık. Sonra işte şeyle tarattık. Adını söyleyeyim. E, serekle tarattık. Bunu niye yapıyoruz? Çünkü şey yapmak için, hani herhangi bir hatamız var mı görmek için hocalar yokken özellikle. Orada işte basamağın az olup olmadığı, tam olup olmadığı falan görünüyor. Hani hataların gözüküyor daha doğrusu. O yüzden serekle taratma şansımız var. Böyle beylerde şeyler var. Serekler, kameralar falan var. O yüzden güzel bir şey ya. Seviyorum. Özlemişim bir pro- protezci olarak diş kesimle.
But we don't, we didn't know. Yeah, we, we're not gonna, we're not gonna say anything again.
<laughs> Burası bizim wet lab'ımız.
Anything.
Nemli lab. <laughs> Nemli lab mı diyeyim kız buna? <laughs> Islak lab. Burası bizim işte alçılarımızı malçılarımızı yaptığımız yer. Şimdi dün işte yapamadım. Çünkü arkadaşlarıma yardım ettim. Bugün işte şu artikülatör aldığım modeli. Şunu hatırlarsınız, şeyle faceboow'la almıştım. Onun üzerine alçımı koyacağım ve kapanışa getireceğim.
I, I know, I know.
Nereye baktığımı bilmiyorum şu an. Kameraya oraya mı buraya mı bilmiyorum. Şimdi alçılarımız.
I thank you for letting
Bu bizim safety gözlüğüm.
That's why I told you.
thank and please warn me about
Modelim. Modellerim. Sadece üst çeneyi yapacağım bugün. Altı sınıfta yapacağım. Bunlar benim kapanışlarım.
That's why I told you. That's why I told you.
Buna göre yapacağım. Just lower, right? Say hi, Mike.
How are you?
Good. Bu manzaramız. Ama bu ışık. Ha. Because we're gonna get gloss on.
yeah.
So she's thinking about maybe we can do it later together.
This is my, yeah, this
Can you hold this back because I understand dollars? I got it, but I got this one. Guys, let's check it.
Uh, in that link. Now my heart is beeping.
Oh, it's our first exam.
I actually
In login?
Look in. one hundred?
ninety-three! Wow! Congrats! Yes! This is A, right? A.
Yeah, A plus, A plus.
It's A plus. A, A plus. Yay! Yay!
Wow, ninety-six.
ninety-six! Yeah! I'm super happy.
I'm very excited.
Yay! Same! Same result. Yeah. Yeah, we're good. <laughs> Okay, we're good.
Dünkü sınavdan kaç almışım?
Let's go.
doksan altı küsür.
Let's go, let's go.
doksan altı nokta altmış yedi almışım dünkü sınavdan. Gözde de öyle.
Evet.
Mark da doksan üç almış.
I, I say I fail. I, I score sixty-eight. I, that's what I tell to them.
Oh, yeah, so bad.
I think, I think it's okay, Mike. Don't get sad.
Jesus.
It's just an exam.
¿Cómo, cómo no te escuché?
Guys, guys, guys. Hi, David. Um, uh, we are at school and it's better to just come here and get Mike because Mike is not so good. Yeah, we are we are with him right now, but we have to go to home. So
He's gonna almost cry.
yeah, could you please come and just get him?
Don't cut yourself.
Thank you, thank you. Mine is great, like my my mine is great.
Yeah, yeah.
Bueno, parce, nos vemos luego, parce.
Spider here. My locker.
Así en ese.
Sonunda bitirdik. Artikülatörü aldım. altıda şeyde olacağım, e, derste olacağım. Çünkü aşamaları hocalara göstermek gerekiyor. Bu kullandığımız bizim yarı ayarlanabilir bir artikül-, artikülatör. <laughs> Saat geç olunca birazcık kafa karıştı iyice. Öyle birazcık tabii diş hekimliği öğrenciliğine geri dönünce her şeyi baştan yapıyorsunuz ve, e, uzmansınız falan fark etmiyor. Tabii ki de yararı oluyor. Hani sonuçta bildiğiniz şeyler, böyle baştan öğrenmiyorsunuz. Ama tabii de, e, böyle, e, özellikle bu tarz işlerde bu alçıya alma falan filan, e, uğraştırıyor açıkçası. Em, öyle. Bugün bayağı yoğun bir gündü. Neyse. İyi not aldığım için modum çok iyi şu an. Hey, show it, show it again.
This one was Ecuador.
Venezuela.
This one, which one is Colombia?
This one and this one.
This one?
Yay!
This one is Colombia?
This one is Venezuela. What should I do? Like, let me, let me think about something. One, two, three.
Viva Colombia!
¡Viva Colombia! <laughs>
Yay!